Bir sosyalist New York kentini yönetmek üzere halkın oylarıyla seçildi. Karşısında Donald Trump vardı, Elon Musk vardı, 26 dolar milyarderi vardı. Hepsine karşı sadece göğsünü siper ederek çarpıştı ve 34 yaşındaki Zohran Mamdani New York Belediye Başkanı oldu. Bugün çıkan Amerikan gazete ve dergilerine baktım. Amerikan gazete ve dergileri bir kızıl komünizmin geldiğini işaret ediyor. Zohran Mamdani bir Uganda göçmeni, Uganda orijinli. İkinci adı Kıvamani, Zohran Kıvamani Mamdani. Kendisi Hindistan orijinli, yani Uganda'da doğmuş, Hindistan'da büyümüş ve Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı. Müslüman bir Filistin aktivisti, sosyalist, %50.4 oyla seçildi. Katladı rakiplerini. Bir defa Müslüman Zohran Mamdani'nin Şii olduğuna dair bir bilgi var. Bunu araştırdım. Maalesef bu bilgi çok doğru değil. Yani sarih bir bilgi değil. Ama işte bir Şia ile bir şeyi var diye düşünüyorum. Ayetlerle ve hadislerle de konuşuyor aynı zamanda. Bir Marksistin ayet ve hadislerle konuşması tuhaf gelebilir size ama merak etmeyin. Çünkü insanların inançları başka, ideolojik duruşları bambaşka. İdeolojik duruş olarak Zohran Mamdani halktan yana, yoksullardan yana ama inanç olarak Müslümanlığı benimsemiş olabilir ve Müslüman inançlarına bağlı olabilir, Hristiyan da olabilir. İsminin de çok hoş bir anlamı var Zohran Mamdani'nin. Zohran bildiğiniz gibi Türkçe'de de vardır. Zühre yıldızı deriz ya biz. Hani Venüs, Venüs'e ve Zühre. Çok parlak, ışık saçan yıldız. Zühre yıldızından geliyor. Mamdani soyadı da Afrika'daki kabilesinin kendine kazandırdığı bir ünvan. Mamdon diye bir kabile var. Bu kabilenin bir üyesi. Tabii uzun yıllar sonra Hindistan'a göçerek aynı zamanda Hindistan vatandaşlığı da var. Dolayısıyla parlak, ışıklı ve bir kabileden gelen, bir Afrika kabilesinden gelen ve dünyada büyük bir başarıya imza attı. Herhalde insanlık tarihi bakımından önemli bir dönüm noktalarından bir tanesi olsa gerek.